Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, 15-21 Temmuz haftası haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Bakalım bu hafta kovaları neler bekliyor? Sevgili kovalar, bu hafta aşk, yaşam, hobiler ve yaratıcılıkla ilgili konular ön planda olacak sizin için. Bu dönemde aşk hayatınızda hızlı bir sürece başlıyor. Sportif aktivitelerden çok zihninizi çalıştıracak, entelektüel yönlerinizi besleyecek aktiviteler bu dönemde sizi daha çok rahat ettirebilir. Hobilerinizle daha çok ilgilenmeye başlayabilir. Yeni ilgi alanları üzerine eğilebilirsiniz. Sosyal yaşamınız da hareketlenebilir bu arada. Odağınız aşk hayatınızda, çocuklarınızda, hobilerinizde ve yatırımlarınızda olacak. Aşk hayatınız hızlanıyor. Bir dengeyi oturtmaya çalışabilirsiniz. İşin içinde Mars olduğu için ilişkiler sizi biraz zorlayabilir. Sizi biraz daha çapkın görebiliriz bu dönemde. Duygusal olarak hareketleniyorsunuz. İlişkiniz varsa pürüzler yaşayabilirsiniz. Fevri tavırlardan uzak durun. Var olan enerjinizi spora yönlendirirseniz size daha iyi gelecektir bu süre içinde. Venüs 5 Ağustos'a kadar nerede? Aslan Burcu'nda hareket ediyor. İlişkilerinizde çok güzel bir dönemdesiniz. Bekar kovaysanız aşk evliliği yapabilirsiniz. Bazılarınız ünlü bir firma ya da kişiyle ortaklık yapabilir evli olanlar. Dikkat çekiyorsunuz ve sevgiye açıksınız. İlişkinizi ileriye taşıyabilirsiniz. Maddi anlamda konumunuz iyileşiyor. Teklifleri iyi değerlendirin. Bu süreçte yakın arkadaşlarınızla uyum içinde olursunuz. Düşmanlar zarar veremez. Ortağınızla ve danışanlarınızdan maddi fayda görebilirsiniz. 21 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek dolunay sizin için zorlayıcı olabilir. Dolunay videomda daha detaylı anlatacağım ama biraz bahsedeyim dolunaydan. Olayları kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Arkanızdan iş çeviren, dedikodu çıkartan bir takım insanlarla yüzleşebilirsiniz. Sağlığınıza da dikkat etmenizde yarar var. Hastalanma veya rahatsızlanma potansiyeliniz yüksek olabilir. Sorumlulukların altında ezilmiş gibi hissetmeniz de mümkün. İçinize kapanmanız ve depresif ruh halinde bürünmeniz de mümkün görünüyor. Sırların açığa çıkması sizi yeni kararlar almaya zorlayabilir. Bu dönemde bir taraftan hayatınızı kontrol altına almak konusunda da ciddi baskı hissedebilirsiniz kendinizde. Diğer taraftan da hiçbir şeye müdahale edemiyormuş gibi, olaylar size rağmen gelişiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Belirsizlik sizi her zamankinden daha fazla yıpratabilir ama bir müddet olayları akışına bırakmakta fayda var sevgili kovalar. Bu hafta gökyüzü sizi uyarıyor. Tartışmalara dikkat edin. Çok sert olabilir ya da ilişkilerde gerilim yaşayabilirsiniz. Bu hafta profesyonel ve duygusal ilişkilerinizde dürüstlük ve doğruluk çok önemli. Güven konularında test edilebilirsiniz. Bu nedenle kandırmaca ve aldatmalara karşı da dikkatli olmalısınız.
Belki de birinin gerçek yüzünü ortaya çıkaracaksınız. 21 Temmuz Pazar günü Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek dolunay duygusal olarak sizi derinden etkileyecek. Cumartesi ve hafta sonu boyunca büyük duygusal tepkiler verebilir ve çeşitli meydan okumalarla karşılaşabilirsiniz. Bu hafta ne yapmanız gerektiğini belirlerken sezgilerinize güvenin sevgili kovalar. Kalbiniz size ne söylüyorsa onu yapın. Hafta sonu boyunca iç sesinizi dinleyin ve sezgilerinizin rehberliğini takip edin. Bu hafta Mars-Uranüs kavuşumu sizin aile, ev, kökleriniz dediğimiz dördüncü evinizde meydana geliyor. Burada aile sağlığı, taşınma durumları gündeminizde olabilir. Kendinize taşınabilir mal almak isteyebilirsiniz. Kafanızda olan konuları çözüme kavuşturabilirsiniz. İkili ilişkilerde yakın çevreniz vasıtasıyla biriyle tanışabilir. Evli kova burçları ise kısa mesafe tatil planı yapmak isteyebilirler. Bu hafta Venüs'ün Aslan Burcu'na geçmesi sizin 7. ev konularınızı gündeme getirecek. Evlenirsiniz ya da ciddi ilişkiniz başlar. Bu net. Zaten evliyim diyorsanız da ilişkilerde sorunlarınız varsa çözebilir ve romantizm yaşayabilirsiniz. Bu süreçte bir yerlere kaçabilirsiniz tatil ve dinlenmek amaçlı. Ortaklıklardan yana da şanslı olacaksınız. İkili yaptığınız bir işte varsa ortağınız tabii başarılı olabilirsiniz. Birine açtığınız bir dava varsa 5 Ağustos'a kadar da bu olumlu sonuçlanabilir. Çünkü Venüs 5 Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda olduğu için. Bu hafta Mars-Uranüs Algol kavuşumu da var. Dolayısıyla hafta boyunca kendinizi gergin hissedebilirsiniz. Ancak dikkatinizi bu gerginliğin kaynağını anlamaya yöneltirseniz sizi içsel olarak rahatsız eden konuya odaklanmanız önemli olacaktır. Zira neyi besleyip büyüttüysek bu kavuşumda onunla karşılaşabiliriz. Güvensizlik, değersizlik, güçsüzlük, keyifsizlik, öfke, artık hangi duyguyu hissediyorsanız. Yaslandığınız ve güvendiğiniz kişilere dair kuşkularınız mı oluşuyor? Nelere sabır gösterdiniz, neyi biriktirdiniz, gizlediniz veya nelere sahip olamadınız, neden dolayı veya değersiz hissediyorsunuz? Bu konularla farkındalık haftası geçirebilirsiniz. İç dünyanız tüm biriktirdiğiniz konularla ve bilinçaltınızın dışa vurumuyla muhtemelen sizi biraz rahatsız edebilecek, öfke hissedebilirsiniz. Ancak bilinçaltınızın dışa vurumuyla size hizmeti olmayan, sıkı sıkıya bulunduğunuz, tutunduğunuz konulardan özgürleşirsiniz. Bu etkiyi de bu şekilde kullanmayı tavsiye edebilirim.
Belki de biriktirdiklerinizi sakinlikle aktarmak sizi hafifletecektir. Rüyalarınız da aktifleşebilir, uyku problemleri yaşamanız da mümkün görünüyor. Aile ve iş ilişkilerinizde, üstlerinizle olan iletişiminizde sakin kalmanız önemli. Herkes biraz gergin olabilir. Anlaşamadığınız konular bir anda patlak verebilir. Ani ayrılık veya istifa kararları pişmanlık verebileceğinden sağduyulu yaklaşmanızla hareket etmenizi önerebilirim. Psikolojik sağlığınız, fiziksel sağlığınızı da etkileyeceğinden bu hafta vücudunuzda sinyal veren durumları da önemsemeniz gerekiyor. Mide, göğüs, diş, kemik hassasiyetleriniz oluşabilir sevgili kovalar. Eşiniz veya partneriniz bu hafta iş yoğunluğundan veya sağlık gündemlerinden dolayı içe dönüş yaşayabilir. Size her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyabilir ancak 22 Temmuz'dan sonra daha yönetilebilir hale gelecektir. Maddi manevi paylaşımlarınızda bu konularla ilgili sorunlarda gerginliklere de dikkat çekmenizi istiyorum. Ancak birbirinize vereceğiniz destek bağlarınızı da tabii ki güçlendirecektir. İlişkisi olmayan kovalar geçmiş bir ilişki kapınızı çalabilir. Geçmişte olan ilişkinize özlem duyabilirsiniz veya tekrar onunla bir iletişim başlatabilirsiniz. Seyahatte, eğitimde, sosyal mecralarda yeni biriyle tanışmak da ilişkiye dönüşebilir. Özetle bu hafta sevgili kovalar evinizde değişiklik yapmak veya taşınmak gibi konularınız gündeme gelebilir. İş hayatınızda yenilikçi fikirlere açık olabilirsiniz. Rutin işlerde farklı yöntemler deneyebilirsiniz. Sağlığınızla ilgili konularda da alternatif çözümler bulma şansınız yüksek. Aile içinde yardımlaşma artarken evde daha huzurlu bir atmosfer yaratma isteği güçleniyor. Tabii sakin kalırsanız sanatsal ve yaratıcı projeler için de ilham dolu bir gündesiniz. Dönemdesiniz daha doğrusu. Sosyal ilişkilerde, projelerde beklenmedik destekler alabilir, bağlarınızı güçlendirebilirsiniz. Bu dönem duygusal ve fiziksel anlamda kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayacak gelişmelere açık olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı, neşeli, huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.